Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere slime yapımını göstereceğiz. İsterseniz bir malzemelerimize geçelim ve nasıl bir slime olacağını bir görelim. Bu benim daha önceden yapmış olduğum bir slime. Böyle bir slime, böyle olacak slime'ımız da. Uh-oh. Tamamdır. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Yani gerekli olanlarla başlayacağız ilk başta. Bu slime'ı borakslı su ile yapacağım. Eğer isterseniz deterjanla da yapabilirim. İlk baş bana gerekli olan malzemelerim böyle bir kap. Ben konserve kutusunun kapaklarından kullanacağım. Yani konserve kutusu kavanoz diyeyim. Normal e, su, ılık, yani normal sıcaklıkta olan bir su. E, karıştırmak için bir çubuk, ben fırçanın arkasını kullanacağım. Ve borakslı su. Renk vermek için biraz akrilik boya kullanacağım ben. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ve e, bu olmazsa olmuyor arkadaşlar. Tabii ki bu marka olmak zorunda değil ama yani ben bununla yapabiliyorum. Bununla yapabildim de. Bu su bazlı yapıştırıcı diye geçiyor. Tutkal değil de. E, eğer tutkal bulamazsanız bununla da oluyor yani. Ama su bazlı yazması gerekli. Bunu da aklınızda bulunsun. Hemen başlayalım demek ki. İlk başta tutkalımızı kabımıza boşaltmakla başlıyoruz. İğrenç bir ses geldi şu anda. İsterseniz siz şeffaf da yapabilirsiniz ama ben şeffaf yapmayacağım. Renkli, mavi renkli olacak. Ben bu kadar yap yapıyorum. Zaten neredeyse bitti. Bunu ben bir liraya kırtasiyeden aldım. Şöyle de göstereyim. Köp köpürcükler oluştu ama onları karıştırdıkça, karıştırdıkça gidiyor. Şimdi ise normal suyumuzu alıyoruz ve bu, bu kadar tutkalımız kadar, yapıştırıcımız kadar da su ekliyoruz. Tamamdır, benim bu kadar yeterli. Bakın, sonra karıştıracağız. Çok acayip bir şey oluyor. Yapıştırıcıya bir şeyler oluyor, öyle değil mi? Güzelce karıştırmak gerekli bu durumda. Ve karıştırdıktan sonra içine biraz boya katabilirsiniz.
Evet, ben şimdi boyamı şu an katıyorum. Benimki biraz az kalmış boyam ama olsun. Şu kadar. Benden bu kadar çıktı biraz. Ben birazcık daha dökeyim. Tamam, şimdi boyayla ihtiyacımız yok. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Renkler gördüğünüz gibi dağılıyor. Şöyle göstereyim ki siz de görebil-, görebilin. Her tarafına renk karışmalı. Şöyle ben karıştırıyorum. Ben mavi renk yaptım bu arada, görüyorsunuz da zaten kameradan dolayı. Şimdi ise arkadaşlar iyice karıştırdıktan sonra çok az böyle borakslı su katacağım. Borakslı suyu nasıl hazırlarsınız? Boraks toz halinde satılıyor. Ilık suyun içine bir çay kaşığı kadar katıyorsunuz. Ben daha önceden hazırlıyorum. Böyle artanları da sonralarda kullanıyorum. Ben bu kadar hazırladım. Şimdi çok az döktüm. Hatta biraz fazla oldu sanırım. Şimdi ise karıştırıyorum. Ve bakın şurada toplanıyor. En çok YouTube'da slime videolarını görüyorum. Yani en çok izlenen. Şöyle umarım bizim videomuz da öyle izlenir. Her tarafı kal, böyle her tarafını hiç kalmayana kadar böyle yapın. Sonrasında zaten böyle toplaşınca görüyorsunuz ki slime'ımız hazır oluyor. Evet, slime'ımız hazır görünüyor. Biraz yapışkan olmuş açıkçası ama isterseniz biraz böyle elinizi ıslatarak oynarsanız daha iyi olur. Bunu böyle biraz daha böyle karıştırırsanız, elinizde oynarsanız daha böyle iyi olacaktır eminim ki. Eğer sizin de yapışkan oluyorsa şey yapabilirsiniz. Biraz böyle çok az borakslı su ilave edebilirsiniz. Ben öyle yaptım şimdi. Ve artık yapışmıyor elime. Zaten yapışmıyordu ama biraz böyle yapışıyordu. Böyle kopuyor falan. Böyle güzel oluyor aslında. Ama böyle dediğim gibi normal slime'lara benzemiyor. Bu farklı slime gibi oluyor. Yani biraz farklı. Şöyle de yaparsınız. Kabınızdaki bütün slime'ları toplayabilirsiniz. Ve slime'ımız şu andan itibaren hazır. Az malzeme ile slime yap- yapabiliyorsunuz. Yani bir zaten bunlar evinizde vardır eminim ki, kap ve karıştırmak için bir şey. Boyalar da vardır eminim. Su tabii ki ücretsiz. Yani çok az kullanacağız. Yani çok olsa ücretli ama. Ee, ve bir boraks alıyorsunuz. Bir de işte yapıştırıcı alıyorsunuz.
Ya da tutkal. İşte onlar slime olabiliyor. Bu arada bu slime'ları şöyle saklamanız gerekmekte. Ee, onları böyle kapalı bir kapta saklamanız gerek. Yoksa e, böyle hava alan bir kapta falan olduğu zaman hemen ertesi gününe falan kuruyabiliyor. Bu da bir öneri olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de like atın. Beğenmediyseniz dislike diyeceğim ama beğenmeyi, yani beğenme, neyse işte öyle. Yorum bırakın bana. Yorumlarınızı hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Sizleri seviyorum.